Herkese merhabalar. Evet, bugün Didim Hisar Mahallesi'ne geldik. Hisar Mahallesi'nde sizlere deniz manzaralı 211 metre arsa alanına sahip, bitişik nizamdan oluşan ama tamamen müstakil bir havasına sahip şahane bir villa gezeceğiz arkadaşlar. 3+1 toplamda 3 katlı, hatta forlex de diyebiliriz. En üst katı var, bir orta kat var, bir zeminimiz var. Bir de en alt katta hamam, sauna ve geniş bir alana sahip arkadaşlar salonlu güzel bir villa gezeceğiz. 3+1 açık mutfaktan oluşan bir villa gezeceğiz sizlerle beraber. Şu anda güncel satış rakamı 8 milyon 950 bin TL'dir. 8 milyon 950 bin TL üzerinden pazarlığımızda bulunmaktadır. Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Merkeze 2 kilometre, 2,5 kilometre ortalama Didim Altınkum sahiline, 3. Koya, Marina'ya ise ortalama 6 kilometre mesafemiz bulunmaktadır. Evet arkadaşlar, ön tarafta bir yolumuz var. Belediye burada yol çalışmalarını yaptı, kaldırımları döşedi. Karşı tarafımızda bir top sahamız var. Hemen arka tarafında güzel büyük bir havuzlu sitemiz var ve burada yoldan mesafesi olan arkadaşlar, yani yoldan hariç bize burada kaldırım payı olarak verilen alan oldukça fazla. Bakın burayı da yeşillendirmesi yapılmış. Ön taraftan bir yol verilmiş. Arsamızın içerisinde otopark alanı yok ama karşı tarafta veyahut da dilerseniz bu tarafa çok rahat bir şekilde araç otopark girişi yapabilirsiniz kendinize. Şimdi son yakın zamanlarda, yani bu bir hafta 10 gün içerisinde gelip burada bu bahçe düzenlemeleri yapılacak. Yani merak etmeyin. Hani gelip yarın bile alsanız burada bahçe peyzajı bu şekilde sizlere teslim edilmeyecek. Biz şimdi geldik buraya, biz de yeni gördük. Mal sahibini de aradık, bilgisini verdik. Büyük ihtimalle bir hafta 10 gün içerisinde gelip burada ufak tefek çalışmalar, peyzajla alakalı düzenlemeler yapacak zaten. Evet, girişimizi yaptık. Girişimizi yaptıktan sonra sağ tarafta bir bahçe alanımız vardı. Devamında arkadaşlar komple yol boyunca yerlerimiz seramik olarak döşenmiş ve ara ara bölüm bölüm bu şekilde peyzaj alanları bırakılmış, küçük küçük çam ağaçları ekilmiş. Hemen yan tarafımızda güzel bir barbekümüz var. Sıva üstü küçük şekilli taşlarla yapılan güzel bir barbekü alanı. Hemen yan tarafımızda ortalama 24 metrekare veyahut da 28 metrekare genişliğinde bir havuz alanımız var. Şöyle L şeklinde gelen yerlerimiz duvara monte edilmiş. O şekilde sağlanmış ve böyle ön tarafımıza baktığımız zaman işte bu villayı zaten en güzel kılan yeri de buradaki ön tarafındaki manzarası arkadaşlar. Ön tarafımız kapanmıyor. Biz yukarıda kalıyoruz. Ön taraflarımızda arsalar var ama yapılsa bile seviye olarak bizim alt seviyemizde kalacağı için biz her zaman Üst kattan ve terastan bu manzaraya sahibiz. Hem ova manzaramız var, hem zeytinlik, hem tarla, hem yeşillik, hem de deniz manzaramız hepsi bulunuyor. 8 milyon 950 bin TL'de satış rakamımız var. Evet, hemen içeri doğru girelim. Şimdi buradan girişimizi yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi buradan giriş yaptığımız takdirde ilk girişte bizleri güzel bir hol alanı karşılıyor. Alt katta bir odamız var. Bu da çok büyük bir avantaj. Girişi yaptık. Sol tarafımızda aynalı bir vestiyerimiz var. Hemen karşı tarafımızda şu şekilde duvar üstüne monte edilmiş bu şekilde dekoratifler kullanılmış arkadaşlar. Bunlar evin bazı birkaç yerlerinde de mevcuttur. Şimdi sol taraftan başlayalım. Salon mutfak alanımız var. Burada şöyle köşeye geçebilirsin Baran. Şimdi burası 60'a 120 seramiklerle döşenmiş bir zemin alanına sahiptir. Hem burası hem ortak kullanım hem oradaki odamız hepsi bu şekilde tek tip seramik modeli kullanılmış arkadaşlar. İki tane kapımız var. Bir tanesi mutfağın yan tarafından çıkabileceğimiz bir kapı. Bir tanesi sürgülü. Bir tane de burada üçüncü kapı olarak yan bahçeye çıkabileceğimiz bir kapımız bulunmaktadır ve evin içerisine ışık da oldukça fazla gelmektedir. Televizyon için düşünülen yer burası. Hem burası tasarlanmış hem orası tasarlanmış. İki tane farklı yerimiz var. Burada TV ünitesi arkası için yine bu şekilde renkli dekoratifler kullanılmış. İkinci bir televizyon ünitesi yeri burası. Ortalama arkadaşlar burada bir 35-40 metrekarelik salon mutfak alanımız var. Bakın sadece salon mutfak kullanım alanı bu şekilde. Bunun devamında ara yer var, oda var. Bunların da hepsini ilave ettiğimiz zaman çok güzel bir oturum alanına sahip bir villadayız şu anda. Bakın burada duvara sabitlenmiş. Burada ekstra bir raf yapılmış gördüğünüz gibi. Köşe tarafta tam ortaya kalacak şekilde bir buzdolabımız var. Devam edelim. Ankastre setimiz burada hazır. Altında bulaşık makinemiz var. Burada arkadaşlar güzel bir çimson mermer tezgah kullanılmış. Ahşap modelleriyle hem tezgah arası ahşabı hem de üst dolap kapakları da ahşap olarak ahşap, beyaz ve antrasit gri'nin en açık rengi kullanılarak 3 farklı boya modeliyle 3 farklı renkle burada güzel bir mutfak alanı oluşturmuşlar ve tavanı da sıfırlamışlar açıkçası. Mikrodalga ve fırın yerimiz de burada hazırlanmış. Arkadaşlar kapaklarımızın hepsi de son model asansörlü şu şekilde modellerden yapılmış. Bakın bu kapı açılabiliyor. Yani nasıl açılıyor? Şu şekilde mesela şunları indirdiğimiz takdirde bu kapı direkt bu şekilde açılıyor. Burada açıldığı takdirde oldukça geniş bir alan hissiyatı da veriyor açıkçası. Şimdi alt katta bir odanın olması çok büyük bir avantaj. Neden avantaj? Yani haliyle ilerleyen yaş dönemlerinde üst katlarda merdiven çıkmak hoşuna gitmiyor insanların. O yüzden alt katta bir odanın olması bence çok büyük bir avantaj. Bu oda da küçük bir çocuk odasının niteliğinde değil. Ortalama yine burada bir 14 metrekarelik gayet güzel kullanabileceğiniz bir odamız var. Burada sürgülü bir kapı bırakılmış. Sürgülü kapıdan ön taraftaki bahçe alanına çıkış yapabiliyoruz. Çok rahat bir şekilde çift kişilik yatağınızı da, televizyonunuzu da, makyaj dolabınızı, giysi dolabınızı, onların hepsini de ekleyebilirsiniz. Evet, alt katta bir oda var ise kesinlikle banyo lavabo da olmak zorunda diyoruz ve burada da yapılmış. Çok güzel bir seramik modeli kullanılmış açıkçası. Hoşuma gitti bayağı. Üst tarafta asma tavan modelimiz var. Spot aydınlatma var. Asma tavanın iç kısmında yine led aydınlatma çalışmasını görüyoruz. Duşakabinimiz burada arkadaşlar. Tek sürgülü şu şekilde yapılmış. Burada güzel bir gömme rezervuarımız var. Vissan markanın. Burada da küçük bir Hilton lavabo takımı kullanılmış. Şimdi alt kata inelim. Öncelikle alt kattan başlayalım. Alt katta hamam ve saunamız var. Ve oldukça geniş de bir alan var. Hepsini tek tek inceleyeceğiz. Öncelikle şöyle şu köşeye gidiver istersen Baran. Oradan bir gösterelim. Şimdi tavan yüksekliğimiz çok güzel. Tavan yüksekliğimizle alakalı hiçbir problemimiz yok. Ortalama zannedersem ki burada bir 4 metrelik bir tavan yüksekliği var. Çok rahat bir şekilde. Evet, orada buraya hava girecek şekilde bir pencere bırakılmış. Bu da çok önemli. Genelde alt katlarda havalandırma olmuyor. Alanımız çok güzel. Burayı istediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz. Bana soracak olursanız ben direkt spor odası yapabilirim ama tabii farklı seçenekler de değerlendirebilirsiniz açıkçası. Şimdi ortalama burada bir 4 metrekarelik bir hamam alanımız var. Tek burada bir musluk bırakılmış. Buraya da oturum sağlayıp böyle hamamınızı, duşunuzu alabileceğiniz bir alanımız var. Buradaki saunamız çok güzel. Yani şöyle bir dışarıdan baktığımız zaman komple dış tarafta ahşap, içi de ahşap zaten. Ön tarafta da güzel böyle füme bir cam kullanılmış. Çok da estetik duruyor. Hemen hemen yine 3-4 metrekarelik burada da bir saunamız var. İçi zaten komple ahşap. Burada yine led aydınlatmalar kullanılmış. Küçük spot aydınlatmalar kullanılmış. Aralarda da küçük küçük kabartma taşları atılmış. Bu da gayet güzel duruyor. Şu sistem bile arkadaşlar oldukça maliyetli bir sistem. Bu sistemi de alıp kurmuşlar. Yani hiçbir eksiği yok şu anda. Direkt hazırlanmış, size hazır bir şekilde teslim edilecektir. Evet, alt katta bir hamam, bir sauna ve oldukça geniş bir boşluk alanımız var arkadaşlar. Dilediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz orayı.
8 milyon 950 bin TL. 211 metre arsa payımız var. İmar durumları Hisar Mahallesi'nin bu bölgelerinde yüksek olduğu için haliyle buradaki oturum alanları da oldukça yüksek oluyor. Zannedersem ki videonun başında 3+1 dedim diye hatırlıyorum. Burası 4+1 açık mutfaktan oluşuyor. Belki 4+1 de demişimdir de sanırsam 3 dedim gibi aklımda kalmış. Eğer öyle bir şey varsa hemen onu düzeltelim. 4+1 açık mutfak burası ve odaların iç kullanım alanları, metrekareleri oldukça güzel. Bakın burada seramik olarak gözükse de parke çalışmasını görüyoruz. Antrasit gri parke yapılmış. Prizlerimizin hepsi siyah model olarak kullanılmış. Arkadaşlar görüyorsunuz 20 metrekareden daha fazla ve hemen hemen 20 metrekareye yakın bir yatak odamız var. Ana yatak odası olarak kullanılacak olan, değerlendirilecek olan yer burası. Burada bir ebeveyn banyomuz da var. Banyonun içerisinde kullanılan malzemeler alt katta nasılsa burada da aynı malzemeler kullanılmış. Duşakabin, gömme rezervuar ve burada da bir Hilton lavabo takımımız bulunuyor. Şimdi bu odadan dışarıya çıkış yapabileceğimiz bir adet de balkonumuz var. Küçük bir balkon. Ama çok rahat bir şekilde nefes alınabilir, hava alınabilir. Bak şurayı bir gösterelim istersen bana. Karşı tarafta arkadaşlar basketbol ve top sahası için yerimiz var. Yani burayı da siz değerlendirebilirsiniz. Tabii ki de size ait bir yer ama yani burada sosyalleşmek için çocuklarınızın, torunlarınızın en azından sosyalleşmesi, arkadaş çevresi ve zaman geçirmesi açısından da bence gayet mantıklı bir oyun alanı olacaktır sizler için. Şimdi burası bizim ortak kullanım banyo lavabo alanımız. Oldukça güzel, oldukça geniş, ferah, kullanışlı niş alanımız var. Duşakabinimizin içi çok güzel. Burada yine gömme rezervuarımız var. Sol tarafta çamaşır makinesi yeri var. Buraya bir kapak atabilirsiniz isterseniz. Bunun devamında şu şekilde yine bir kapak atarsanız eğer termosifon kullanacaksanız tabii ki de buraya da termosifonunuzu alıp dolabın içerisine ekleyebilirsiniz. Evet, yine ahşap modellerin ve renklerin fazla olduğu güzel bir Hilton lavabo takımı burada görüyoruz. Kocaman dev gibi de bir ayna bırakmışlar. Şu şekilde içerisi de toplamda 6 bölmesi olan bir çekmecesi bulunmaktadır. Hemen buradaki odadan devam edelim.
Yani odaların metrekaresi zaten çok iyi arkadaşlar. Yani kendiniz de zaten görüyorsunuz. Yani burada mobilya almanız, yerleşim sağlamanız çok çok rahat. İstediğiniz gibi burasını tasarlayabilirsiniz. Bakın bu odadan direkt dışarıya çıkış yapabileceğimiz bir alanımız da var. Ama biz yan taraftaki odadan çıkış yapacağız. Çünkü iki odadan da bu balkon alanına çıkışımızı sağlayabiliyoruz. Buradaki odanın metrekareleri de yani hemen hemen hepsi aynı. Hani 17 ile 21-22 metrekare arasında bir değişkenlik gösteren oda metrekareleri vardır. Ama kesinlikle 17'den az olduğunu düşünmüyorum. Ve ortalamada 20 metrekare civarında olduğunu düşünüyorum bu odaların. Üst tarafta kullanılan asma modeli çok farklı bir model kullanılmış. Her yerde görmüş olduğumuz, alışmış olduğumuz bir model değil. Komple asma tavanın iç kısmı zaten amber rengindeki gün ışığı modeli dönülmüş. Asma tavanların iç kısımlarında şu şekilde şeritler atılarak içleri spot aydınlatmalarla yine görsellik verilmiş. Evet. Şimdi bu iki odadan da dışarıya çıkış yapabileceğimiz bir balkon alanımız var demiştik. Ve şöyle bir baktığımız zaman işte gerçekten çok güzel bir görüntüsü var. Direkt hem yeşil hem mavi hem de doğa, kuş sesleri hepsi bir arada. Yani şu anda kuş sesleri bana çok net bir şekilde geliyor. Umarım siz de videodan duyuyorsunuzdur. Ön tarafımızın bu görüntüsü hiçbir şekilde kapanmayacak olduğundan dolayı arkadaşlar gerçekten oldukça avantajlı diyebiliriz. Evet, 3 tane oda bu katta gezdik. Bir tanesi ebeveyn banyolu. Odalarımızın hepsinin metrekaresi çok güzel. Bir tane de alt katta zeminde gezmiştik. Toplamda 4+1 açık mutfaktan oluşan bir villadayız. En üst katımız var. En üst katımızda herhangi bir oda çalışması yapılmamış. Sadece açık olarak bırakılmış ama gerçekten dev gibi. Yani 50 metrekare civarında gelen bir teras alanımız var arkadaşlar burada. Gerçekten çok büyük. Dev gibi yani. Burada gelin 2'ye 2, 3'e 3'ü, 3'e 3 maç yapın resmen burada çocuklarınızla birlikte. Ama tabii ki de buraya korkuluklar gerekiyor. Yani buraya güzel bir korkuluk dönmeniz lazım güvenlik açısından. Ha, eğer isterseniz şunu da söyleyeyim. Komple güzel bir pergole yaparsınız üst tarafını. Pergolenizi yaptıktan sonra yan tarafları da kapatabilirsiniz. Yan tarafları kapattıktan sonra da burada ikinci bir salon kullanma imkanınız da olabilir. Evet, şu manzara gerçekten harika bir manzara. Yazın Bence klimaya çok fazla ihtiyacınız olmaz bu bölgede. Çünkü Hisar Mahallesi'ndeyiz. Şu anda Altınkum'a göre arkadaşlar bayağı yukarıdayız. Yani Altınkum şu anda burada kalıyorsa biz buralarda falanız. Bizim burada dağlık bir bölgemiz yok. Yokuş çıkabildiğimiz bir alan yok. Ufak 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 sadece yukarıya doğru çıkıyoruz. Altınkum'a inmek için de ufak ufak aşağı iniyoruz. Yani bu hissedilmiyor arabayla veyahut da yürüyerek. Ama tabii ki de şöyle bir bölge olarak baktığımız zaman biz şu anda Altınkum'a göre daha tepede kalıyoruz. Yazın özellikle 3-4 derece oynar. Burası her zaman eser, rüzgar olur. Çünkü karşı tarafımız zaten boş olduğu için direkt buradan açıklardan gelen bir hava sirkülasyonu var. Orada da bunu çok net bir şekilde hem yazın hem kışın hissediyorsunuz zaten. Evet arkadaşlar, 211 metrekare arsamızın içerisine kurulmuş olan bir villa gezdik sizlerle. Toplamda 4 kat, en alt katta da hamam, saunası bulunuyor. 4+1 ebeveyn banyolu, açık mutfaktan oluşan, kendine ait müstakil havuzu, bahçe alanı, barbeküsü bulunan bir villa gezdik. 0-1 villadır. İlk sahibi siz olacaksınız. 8 milyon 950 bin TL güzel bir pazarlığımız var. Alıcısına hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.